78 kişinin yaşamını yitirdiği, 137 kişinin yaralandığı Bolu Kartalkaya'daki Grand Kartal Otel yangını davasında sanıklar, Bolu Sosyal Bilimler Lisesi Spor Salonu'nda kurulan özel duruşma alanında hakim karşısına çıktı. Tutuklu sanıklar arasında yer alan LPG bakım görevlisi Muharrem Şen ve teknik personel Hüseyin Özer, projeden sorumlu olmadıklarını ve kendilerine eğitim verilmediğini belirterek suçlamaları reddetti. İl Özel İdaresi Genel Sekreter Yardımcısı Bünyamin Balsa, otelle hiçbir ilgisinin bulunmadığını, Grand Kartal Otel'e hiç gitmedim diyerek beraatini istedi. Mutfak çalışanları, iş güvenliği uzmanları ve muhasebe personeli de olayda kusurları bulunmadığını, görüntü ve belgelerle bu durumun sabit olduğunu savundu. Sanık avukatları tüm müvekkillerinin tahliye ve beraatini talep etti. Zaman zaman gergin anların yaşandığı duruşmada müşteki ve sanık avukatları arasında tartışmalar çıktı. Mahkeme heyeti duruşmayı 30 Ekim'e erteledi.